Herkese merhaba. Genelde son zamanlarda piyasalarla alakalı olumsuz konuşuyorum ama, e, son gördüğüm metriklerle alakalı olumlu bir güncelleme yapmak istiyorum. Yarın Türkiye saati itibariyle saat yirmi ikide Fed faiz kararı verecek ve sonrasında basın toplantısı yapacak ve belli metrikler sunacaklar ve buradaki açıklamanın tonu, güvercin mi, şahin mi, bunlar da önem arz edecek. Fakat faiz indirimi olması münasebetiyle piyasaların, kripto para piyasaların böyle bir iki üç günlük bir rahatlama girebileceğini düşünüyorum ama aynı zamanda sizi böyle şaşırtacak verileri de, e, sizlerle paylaşmak istiyorum. Hani bunları paylaşalım. İlginç veriler var. E, öncelikle Fed'in takvimine bakalım. Evet, e, saat yirmi ikide Fed karar verecek ve muhtemelen yirmi beş baz puan yap-, e, indirim yapacak. Piyasa böyle bir beklenti içerisinde. Ekonomik planlar açıklanacak, e, ve yirmi iki otuzda Powell'ın basın toplantısı olacak. Bu konuşmalar önemli olacak. E, ekonomik planlar da çok önem arz edecek. Yani biraz böyle, e, piyasada böyle bayağı bir güvercin tonda konuşma yaparsa o zaman gerçekten piyasalar ciddi anlamda rahatlar. Kripto paralar özelinde konuşalım. Tabii burada paradokslar da var, bazı çelişkiler de var. Çünkü biliyorsunuz, e, Fed indirim yaparsa fay-, Japonya'da tam aksine on dokuz Aralık Türkiye saati itibariyle saat altıda, e, bir faiz artışı yaparsa bu şu anlama geliyor. E, Japonya ile A B D arasındaki faiz farkı ciddi anlamda kapanıyor. O gap kapandığından dolayı carry trade riski olacak. Biliyorsunuz ben on iki Aralık'la yirmi dört Aralık arasında bir ciddi risk olabilecek bir takvim içerisine girebileceğimizi söylüyorum. Çok aşırı bir düşüş olur mu? Yani bunu bilmiyoruz. Hani söyleyeyim. Yani böyle hafif bir düşüş olabilir, orta şiddetli mi, yüksek şiddetli düşüş olur mu? Bunu tam olarak kestiremiyoruz. Ama Japon yeninin dolar karşısında değerlenmesine bağlı olarak, e, piyasa takibini yapıyoruz ve on iki ile yirmi dört arasında dikkat etmek gerekiyor. Yani, e, bir hava durumu gibi düşünün. Şu vakitlerde yağmur yağabilir, şu vakitlerde kar yağabilir. Hani bunları da öngörürsek en azından böyle orta vadeli, kısa vadeli portföy yönetimini daha sağlıklı yaparız diye düşünüyorum. Ama şu anki durumda piyasaların özellikle bu Fed'in faiz indirimini en azından bir kriptoda iyi bir tepki vermesinin mümkün olduğunu düşünüyorum. Şimdi karşınıza ilginç metriklerle, e, bazı verileri paylaşayım. Şimdi bu grafik, e, borsalardaki toplam Bitcoin'i ifade ediyor. Yani şuralarda iki bin yirmi üç dönemlerinde, hani mesela iki bin yirmi dört dönemlerinde ya da Şubat döneminde şuralara doğru gelelim. E, toplamda üç nokta otuz altı milyon adet Bitcoin varmış buralarda. Yani işte üç nokta kırk dört milyon. Ama bugünlere geldiğimizde kaça düşmüş bu? iki nokta elli iki milyon. Yani nereden baksanız böyle yaklaşık bir milyon adet Bitcoin artık borsalarda yok. Bu yani satılacak Bitcoin miktarını azaltıyor. Hani bir deflasyon var aslında Bitcoin tarafında. Bu da hikayeye yaradı gerçekten. O günlerden bu yana Bitcoin'in güzel şekilde yükselişine şahit olmuşsunuzdur. Fakat Bitcoin'in şuralardan itibaren iki nokta altmış bir milyon adet, e, borsalarda Bitcoin varken oradan itibaren dramatik bir şekilde düştü. Yani ne kadar bir azalma olmuş diye soracak olursanız yaklaşık olarak bir iki yüz bin adet Bitcoin borsalarda azalmasına rağmen Bitcoin tepeden sert bir şekilde düştü. Aslına bakacak olursanız bu şu anlama geliyor. Balinalar, e, hani büyük para babaları Bitcoin toplamaya devam ederken küçük yatırımcılar sattı ve kar realizasyonu yaptılar. Tabii bu işin bir de vadeli kısımları var. Vadeli işlemde birileri short açıyor. Oradan bir satış baskısı oluyor. Yani satış baskısının sadece spot piyasalardaki satış baskısı ol-, e, olduğunu düşünmeyin. Maalesef bu piyasaların bir türev piyasaları var. Vadeli işlem piyasaları var. Bunlardan gelen bir satış baskısıyla birlikte şu an bugünlerdeyiz. Ethereum tarafına bakalım bir de.
Şimdi Ethereum'daki durum biraz daha ilginç aslında. Ethereum'da, e, bakacak olursak yani iki bin yirmi üç döneminden itibaren iki bin yirmi beşin Temmuz ayına kadar böyle yatay giden bir rezerv miktarı olmuş. Yani iki bin yirmi üç döneminde rezerv aşağı yukarı neyse iki bin yirmi beşin Temmuz dönemindeki rezerv benzer olmuş. Yani Bitcoin gibi böyle bir, e, borsalarda bir rezerv alma, e, azalması veya balinaların toplayıp böyle soğuk cüzdan ç-, e, çekmesi gibi böyle bir dramatik ve şiddetli olaylar olmamış. Gerçekten de baktığımızda Ethereum'un iki bin yirmi üç döneminden itibaren böyle muhteşem bir rally yaptığına şahit olamadık. Yani veriyle korele olduğunu düşündürüyor buradaki grafik. Ama işin ilginç tarafı Temmuz'dan bu yana piyasalarda on yedi nokta yetmiş dokuz yani on yedi nokta seksen milyon adet Ethereum varken o zamandan bu yana sürekli düşüyor. Yani Ethereum, e, tepelerde olduğunda on beş nokta otuz sekiz milyona düştü ve tepelerde olmasına rağmen dip, diplere düşmesine rağmen bu daha da düştü. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Yani on yedi nokta seksen milyon adet bit-, e, Ethereum nerede? on üç milyon Ethereum nerede? Hani bakacak olursanız dört nokta seksen milyon adet Ethereum borsalarda artık eksik. E, şöyle bir şey vardı dostlar. Borsalarda bir varlık sürekli azalıyorsa, sirkülasyonda kısa vadeli alsatlarda bir şeyler azalıyorsa bu bizzat satış baskısını azaltır. Emir defterlerinde, piyasa satış emirlerinde satılacak olan Ethereum miktarını azaltır. Bunun hemen kısa vadeli bir etkisi olmasa da orta vadeli ve birkaç ay portföyünde baktığımızda dünyada herhangi bir belirsizlik, herhangi bir kronik problem yoksa bu piyasanın yük-, böyle, e, organik olarak dönmesinin daha yüksek olasılık olduğunu söyleyebilirim. Ama şunu soracak olanlar vardır. Ya hocam, inanç raporunu açtınız ve inanç raporuna durmadan satış baskısı var. Kimler satıyor? Evet, sorulması gereken soru budur. Bu kimlerin sattığını şöyle söyleyebilirim. Orta ve küçük yatırımcılar satıyor. Çünkü şu an dünyadaki ekonomik risklerden kaçmak istiyorlar. Yani tabii burada, e, son zamanlarda özellikle son birkaç günden beri, e, ciddi anlamda short pozisyonlar da var. Durmadan birileri short pozisyonlar açıyorlar. Ama bu işin yani sürekli short açılması ve birilerinin sürekli short açması da aslında iyi bir şey değil. Çünkü bir tarafta bir potansiyel enerji birikiyor ve bu aniden, e, tersine dönebilir bir şeyler. Yani işte olacaksa bu iki üç gün içerisinde bu olabilir ve sonrasında piyasa biraz daha organik, e, hareket edecekti ve Japonya'nın politikasına bağlı olarak Asya'dan gelen strese bağlı olarak piyasa, e, yük-, yükselişine veya düşüşüne devam edecekti. Ama biz daha çok böyle riskli olduğunu düşünüyoruz yani on iki ile yirmi dört aralığında. Ama bu tabloya bakacak olursak hani verileri birleştirelim. Dün de benzer şeyler söyledik. A B D bir Aralık'tan itibaren kemer sıkma politikasını bitirdi. Her ay para yakıyordu ama bundan sonrasında her ay piyasaya likidite verecek. kırk milyar dolar. Yani öncesine göre, işte iki bin yirmi dörte göre fark olarak söylüyorum. Hani mukayese olarak söylüyorum. Her sene piyasaya fazladan bir trilyon dolar enjekte etmiş olacak. Burası dursun. Ee, hani tabii ki iki bin yirmi altı döneminde dünyada savaş riskleri, jeopolitik riskler, ne bileyim ticaret savaşları, Japonya ile Çin arasındaki gerginlik, Çin'in durdurulamaz büyü-, e, büyüyüşü. Dün bir şey okudum. Ee, Çin'in ithalat, pardon ihracat açığı yani fazlası bir trilyon doları aşmış. Yani bu çok inanılmaz bir rakam. Çin dünyanın başına bela olacak gibi. <laughs> Yani böyle baktığımızda neden? Çünkü bazıları şunu söylüyorlar. Mesela bir ülkeye giriyorlar. Ülkede varsayıyorum bir birimlik ürün varsa bunlar sıfır nokta beş liraya üretiyorlar ve benzer kalitede. Sonra o piyasayı, yerli piyasayı öldürüyorlar. Sonra istediği gibi yükseltebiliyorlar. Yani bu işte buna gebe oluyorsa ticarette, ekonomide, e, bunun önüne geçmek gerekiyor dostlar. Yani dü-, dünyada bu tür, e, riskler olacak ve dünyanın, ülkelerin, devletlerin Çin'e karşı hamleleri olacaktır. Yani belki de Trump'ın Rusya ile yakınlaşmasının tek sebebi Çin'dir.
Çünkü kendine bir dost, güçlü bir dost kazanman lazım ki e, kendi başına bıraksan Rusya ile Çin ciddi anlamda ittifak kuracaklar. Savaş ittifakı kuracaklar ve birçok anlamda ittifak kuracaklar belki. E, şu an dünya Çin'e karşı bir önlem almaya doğru gidiyor ve gitmek zorunda. Hani böyle riskler olacaktır. Fakat dünya şu an parasal anlamda genişleme dönemine girdiğimizden dolayı, A B D kemer sıkma politikasını bitirdiğinden dolayı e, borsalardaki e, toplam altcoins olarak söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Altcoin'ler sürekli borsalarda artıyor dostlar. Durmadan o böyle e, hatta beraber takipleştiğimiz, karşı takipleştiğimiz böyle, e, bazı fenomen arkadaşlar var. Son zamanlarda onu eleştirmeye başladım. Borsanın coinlerini böyle sürekli pazarlıyorlar ve o coinler sürekli borsalarda artıyor. Ama Bitcoin ve Ethereum düzenli olarak azalıyor. Bu çok önemli bir veri. İnanılmaz derece önemli bir veri. Bunun önemini ileriki dönemlerde, ileriki aylarda daha da iyi anlayacaksınız. Bakmayın böyle kısa vadeli, işte ben on iki ile yirmi dört arası piyasada bir çöküş olabilir, şöyle olabilir diyorum ama bir de piyasaya biraz daha fotoğrafın bütününde bakmak lazım. İleriki aylarda ne olacak? Yani benim bu dönemlerde piyasanın riskli olduğunu göstermem iki bin yirmi altı döneminin çok kötü olacağı anlamına gelmiyor. Çok güzel bir dönüş yapacağını düşünüyorum. Şu anki bilgilerimle herhangi bir güncelleme yapmam gerekirse elbette bu görüşlerimi güncellerim. Fakat şu anki görünürde böyle bir hareket olacağını düşünüyorum. Şimdi piyasayla alakalı bir mikabot analizi yapalım. Bakalım piyasada ne oluyor? Yani inat raporunda halen satış var mı? Ve diğer verilere bakalım. Belki işte Bitcoin yükseldiğinde, piyasa yükseldiğinde hızlı, hızlı yükselecek coinler vardır. Onları bir analiz edelim. Bu gördüğünüz ekran benim Telegram botumuzun, yani Mikabot Telegram botumuzun ve V I P kanalının, Trade kanalının ve özel kanallarımız, Pump Dump Sinyali ve Kuzgun A I gibi kanalların kısa yolu. Android telefon olduğumuzdan dolayı böyle bir ana ekrana bu kısa yolları ekleme özgürlüğüne sahibiz. Buradaki e, karışıklık e, sizi korkutmasın. Şimdi Telegram botumuza girelim. Telegram botumuzu biliyorsunuz inat raporunu sizlere açtık yılbaşına kadar. Yani herhangi bir çöküş olacaksa, yükseliş olacaksa bunu daha erkenden fark edin diye size söylüyorum. Şimdi e, halen ilginç olan şey borsalarda Ethereum azalıyor, Bitcoin azalıyor ama durmadan bunların üzerinde bir satış baskısı var. Ama bu satış baskısı durmadan süremez. Yani piyasanın bir dinlenmesi lazım. Belki bu piyasanın dinlenmesi Fed'in faiz indirimiyle e, mümkün olacaktır. Durmadan short açıyorlar. Yani tabii ki bu dünya piyasalarındaki riski görüyorlar. Yani orta ölçekli yatırımcılar ve küçük yatırımcılar e, bunları görüyorlar ve short'tan, düşüşlerden para kazanmak istiyorlar. Mantıklı mı? Biraz mantıklı ama durmadan short açmak da çok doğru değil. E, bundan bir saat öncesinde V I P'lerime short pozisyonlarınız varsa lütfen kapatınız diye e, bir paylaşım yaptım. Yani şu an piyasa halen çok riskli. Yani bu ilginç. Yani halen satıyorlar. Bu satanlar kimler? Neden düzenli olarak satıyorlar? E dediğim gibi bu risklerden dolayı. Yani normalde biz Japonya Merkez Bankası'nın faiz arttırımı ve bununla alakalı carry trade riski olduğunu bilmeseydik bu veri bize çok ilginç gelirdi. Çok saçma gelirdi. Ama e, bunları biz bilince bu mantık çerçevesine oturtabiliyoruz. E, bugün A B D piyasalarının açılmasıyla birlikte hareket bence önemli olacak. Dün e, spot E T F'lerde Bitcoin'e hafif bir çıkış oldu ama Ethereum'a bir giriş oldu. Ethereum'un özellikle ben iki bin yirmi altı döneminde güzel yükseleceğini düşünüyorum. Çünkü Ethereum gerçekten güçlü bir blockchain ağı olmaya başladı. Biliyorsunuz son Fusaka güncellemesiyle birlikte data availability dediğimiz, yani data saklamak, biliyorsunuz Ethereum'da e, siz bir işlem yaptığınızda o datayı Ethereum ağında tutmak çok maliyetliydi. Zaten iki sene öncesinde T I A dediğimiz Celestia'nın çıkması ve bu Celestia'nın bir dönem çok trend olmasının genel sebebi şuydu. Çünkü Celestia dediğimiz coin, T I A dediğimiz e, bu proje e, Ethereum ağı çok pahalı. Burada veri saklamak inanılmaz derece maliyetli. Gel kardeşim sen e, transaction'larındaki bu dataları benim ağımda yükle kullan. Çok daha aşırı derece düşük maliyetli olarak çok hızlı şekilde benim ağımı kullan. E, diğer şeyleri Ethereum ağında yap. Yani data saklama işini benim üzerimde yap e, diyordu. Fakat Ethereum burada bir sharding mekanizması dediğimiz datanın Artık böyle tamamı e, bütün node'larda, bütün o bağlı bilgisayarlar aynı anda kaydedilmesinden ziyade sekizde bir parçası kaydedilecek. Dağıtık olarak, dağıtık mimaride. Bu da ne anlama geliyor? Maliyetlerin sekizde bire düşmesi, data saklamanın maliyetlerin sekizde bire düşmesi veya işte hızın, performansın sekiz katına çıkması anlamına geliyor. Yani Ethereum e, çok hızlı bir ağ değil ama e, çok güvenli bir ağ. E, yani işte Ethereum'daki güvenlik e, mimarisinden ödün vermeden işlem yap- yapmak istiyorsanız bu e, son işte Fusaka güncellemesi gerçekten çok önemli. Ve özellikle Layer iki dediğimiz Ethereum ölçeklendirme yazılımlarıyla, daha doğrusu projeleriyle birlikte Ethereum'un artık böyle ciddi anlamda bir ölçeklenme durumuna girdiğini söyleyebiliriz. Yani Ethereum aslında tek başına bir monolitik bir ağ olarak düşünmeyin. Üzerindeki katmanlarla birlikte, işte katman iki çözümleriyle birlikte gerçekten ölçeklenebilir, e, güvenliğinden ödün vermeyen bir ağ olmaya başladı. Yani evet, Solana çok hızlı kabul ediyorum ama Ethereum'da üzerine kurulabilen e, Layer iki, Layer üç katmanları birlikte çok esnek ve modüler bir yapı kazanmaya başladı. Belki bu yüzden Celestia dediğimiz, T I A dediğimiz projeler e, bugünlerde çok talep görmüyor. Belki dip üzerine dip yapıyorlar. Böyle bir mevzu var. Layer ikiler bu yüzden ciddi anlamda maliyetler azalacak. Ee, şu an Ethereum'daki Layer ikilerle birlikte toplam T P S otuz bin T P S olduğu söyleniyordu. Belki bu ileriki günlerde, ileriki aylarda otuz bin T P S, yüz bin T P S'ye çıkacak toplamda Layer ikilerle birlikte. Bakalım ileride neler göreceğiz. Ben de merak ediyorum ama Ethereum adından söz ettirecek. Yani ben buna inanıyorum. Hatta Bitcoin'den daha iyi ayrışacağını düşünüyorum. Çünkü Ethereum'un e, spot E T F hikayesi çok daha erkenden başlamıştı. Ama gördüğüm kadarıyla Ethereum spot E T F'i biraz daha iyi gidiyor e, Bitcoin'e göre ve aynı zamanda Ethereum arkasında artık Bitmine dediğimiz e, yeni işte Bitcoin'in MicroStrategy'si varsa artık Ethereum'da Bitmine var. Başında biliyorsunuz şey var. Tom Lee dediler. Yanlış söylemediysem bazen karıştırabiliyorum isimleri. E, bu kişiler var ve gerçekten kötü düşüşlerde alım yapıyorlar bunlar. E, bunu da göz önünde bulunduralım. İnat raporunu gözettik. Yani inat raporu kötü bir e, satışa işaret etse de şu an belli coinler mesela ayrışmış durumda. Zcash durmadan ayrışmış durumda. Zcash dün Kurnaz Avcı'nın önerdiği coinler arasındaydı. Toncoin de vardı ama Toncoin'in şeyi devam gelmedi. Yani Toncoin şeyleri çok güçlü değil. E, nakit girişleri çok güçlü değildi. Tabii Zcash'in bir hikayesi var aynı zamanda. A D A coin'i görüyorum. Ya bak Cardano'nu ben hiç beğenmiyorum açıkçası. Aster bana göre tam bir çöp. Ee, Lord'un, Lord of Crypto dediğimiz bir arkadaşımız vardı takipleştiğimiz. Durmadan bu coin reklamını yapıyor. Geçen Binance'in yeni C E O'suyla resim çekildi. Yani sen bu kadar borsalarla iş, işbirliği yaparsan tabii Aster'e de önerirsin. Aster bana göre bir çöptür ama arkasında Binance olduğundan dolayı e, bazen güzel hareketler yapabiliyor ama uzun vadede bana göre çöptür. Çünkü e, sahte hacimlere sahip olan bir D E X projesi Hyperliquid'e bir rakip olarak çıkartıldı. Yani e, Binance inanılmaz derece haset, C Z'nin de aynı şekilde hani bunların bu rakip projelere ciddi anlamda kıskandığını ve buna karşı rakiplerini öldürmek için her koldan saldırdığını söyleyebilirim. Yani bakmayın bunlar böyle güleç insanlar, böyle çok böyle entelektüel e, sektörün duayenleri gibi duruyorlar ama arka planda çok e, hırslı olan insanlar ve e, sırf Hyperliquid'i bitirmek adına böyle çöp bir projeyi e, sundular. Bana göre çöp.
Diğer taraftan Litecoin'in güçlü hareketleri benim dikkatimi çekiyor. Güçlü bir pump yapmasa da Litecoin bana göre enflasyon problemi olmayan bir emtia, dijital bir emtiadır. Bitcoin nasıl bir emtiaysa ben Litecoin'in öyle bir emtia olduğunu düşünüyorum. Ee, ama ben bana göre halen istenilen hareket yapmadı. Bakalım ileriki günlerde neler olacak. Aynı zamanda gizlilik özelliği de var. Yani Zcash'e alternatif olmalıydı. Lido Coin'i görüyorum. Ee, dün haber okumuştum. BlackRock'ın bu Ethereum staking'i kabul edildi, işte listelenecek, faaliyete geçecek gibi haber okudum. Da Lido gibi, yani bu Ethereum staking'de en güçlü e, ağ Lido'dur. Ben Lido'nun da bir şekilde fiyatlanmasını bekliyorum ve bir E T F gibi ya da diğer coinler gibi böyle enflasyonist bir coin değil. Zaten max arzın çoğu zaten şu an piyasada. E, dolayısıyla ama tabii arkasında böyle güçlü bir böyle borsa, market maker olmadığından dolayı bir pimpon topu gibi davranıyor. Böyle güçsüz hareketler yapıyor. Ama bugünlerde de bu coin'e dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum dostlar. Şimdi çok sevdiğiniz bir şeye girmek istiyorum. Yani e, Bitcoin şu an iyi yükselirse, toparlanırsa hangi coin uçar? Hangi coinler hızlı toparlanır? Bu raporu gerçekten seviyorsunuz. Hadi gelin bunu analiz edelim. Evet, bunu anlamamız için Bitcoin'in yukarı ve aşağı hareketlerini analiz eden ilginç bir raporumuz var. Korelasyon şiddeti, yani Correlation Intensity dediğimiz G raporumuz var. G raporumuzun Bitcoin'in yukarı hareketlerinde en olumlu, en şiddetli yukarı tepki veren coin'i analiz etmemiz için ikinci parametre increase anlamında, yani Bitcoin'in yükselişlerini analiz et. Bitcoin'in düşüşlerini analiz etmek isteseydik decrease. Decrease düşüş demek, increase de yükseliş demek. Biz Bitcoin yükselişini analiz edeceğimizden dolayı ikinci parametreyi iyi koyuyoruz ve en şiddetli yükselenler, bunu büyükten küçüğe doğru sıralama istediğimizden dolayı, yani bu biliyorum çok terim konuşuyorum. Ascending, descending. Ee, ben burada D parametresini yazarak büyükten küçüğe doğru sıralayıp beş dakikalık mumla incelemek istiyorum. beş dakikalık mumla incelediğimizde şimdi burada yapmamız gereken şey F T T Bitcoin yükselişine en güzel tepki veren coin'miş beş dakikalıklarda. Fakat sıkıntı şu, Bitcoin düştüğünde de patır patır düşüyormuş. Yani Bitcoin'den bile daha fazla düşüyormuş. Şuradan anlıyoruz. Burası increase score, burası decrease score. Increase score Bitcoin yükseldiğinde Bitcoin'e göre nasıl şiddetli yükselmiş? Bu birin üzerindeyse Bitcoin'den daha fazla, daha hızlı yükseldiği anlamına gelir. Decrease score ise olumsuz bir ibare rakamdır. Bitcoin düştüğünde Bitcoin'den daha fazla düşüyorsa bu birin üzerinde olur. Birin ne kadar üzerindeyse Bitcoin düştüğünde Bitcoin'den çok daha hızlı düştüğü anlamına gelir. Dolayısıyla increase score birin üzerinde, decrease score da az ise, özellikle birin altındaysa hacim de yani böyle bir elli milyon dolarsa şurada on bir yazan şey günlük ölçeğe vurduğumuzda kaç milyon dolarlık bir hacim yaptığı anlamına gelir. Bu üç standardı sağlayan yıldızlayacağız. Zencoin'e gelelim. Bakın Zencoin şu an aslında olumlu ayrışmış durumda. Bitcoin yükseldiğinde olumlu tepki veriyor. Bitcoin düştüğünde yani neredeyse Bitcoin kadar düşüyor. Tamam, Bitcoin'den bir, biraz daha bir tık fazla düşüyormuş ama e, neredeyse Bitcoin kadar düşüyormuş ve kırk milyon dolarlık bir hacim var. Yani elli milyon dolar bizim limit baremimizdi ama yani bu da yakın bir profilde. Şu dönemler piyasa üzerine satış baskısı olduğunu düşünürsek, A B D piyasasının açılmadığını da düşünürsek kırk milyon dolar bizim kabul edilebilir bir rakamdır. Dolayısıyla Zencoin'e şöyle bir yarım yıldız verelim ve yarım yıldızı hak ediyor. Son bir coin var. Hacmi az. Zcash var. Zcash şu an çok iyi durumda. Bakın burada increase score bin üzerinde. Yani Bitcoin yükseldiğinde Bitcoin'den daha fazla yükseliyor. Bitcoin geri çekildiğinde ise Bitcoin'den daha az düşüyormuş. Tam bizim istediğimiz bir şey ve hacime baktığımızda günlük ölçekte dinlenen zaman aralığı günlük ölçeğe vurduğumuzda beş yüz otuz bir milyon dolarlık bir hacim yapıyormuş. Yani mesela Zcash'i eğer bir düzeltme yaparsa e, düşünebilirsiniz. Şöyle yıldız koyuyorum ama şöyle bir task anlamına gelen bir şöyle bir ibare koyalım. Özellikle geri çekimini alırsanız güzel olabilir.
Ee, Ada Coin'i görüyorum. Cardano'yu. Cardano'nun nasıl bir hikayesi var bilmiyorum ama şu an iyi duruyor. Şöyle bir e, yıldız verelim ama soru işareti. Ben Cardano proje olarak hiç beğenmiyorum. Onu söyleyeyim. Diğerlerinin hacimleri çok iyi değil gördüğüm kadarıyla. Dash Coin'de bir şey girmiş, trende girmiş gördüğüm kadarıyla ve otuz bir milyon dolar böyle çeyrek yıldızda verebilirim. Kaçırdığım varsa kusura bakmayın. Yani burada amacım sizlere bunun genel mantığını öğretmek. Hani diyorlar hocam şu coin vardı oraya niye değinmediniz? Yani burada amacım size genel mantığı anlatmak. Şimdi ise on beş dakikalık mumlarda incelemek istiyorum. on beş dakikalıklarda Bitcoin yükselişlerine en şiddetli tepki veren coinleri on beş dakikalıkta görmek istiyorum G raporuyla. Evet, gördüğümüz kadarıyla Lunch Coin'i görüyoruz. Lunch Coin böyle bir güzel bir şey yapmış. Hani bir böyle ayrışmaya başlamış. Ama ben bu raporu bir yenileyim hemen. Daha güncel rapora ulaşmak için bir komut verdim. Şimdi muhtemelen G raporu daha güncel bir şekilde karşımıza gelecek. G E D on beş M dediğimizde zaten tarihte görmüş olacağız. Şu an daha yeni böyle sıcağı sıcağına bir rapor karşımızda. Evet, Zen Coin burada da karşımıza çıktı. E, şu an hacim yeterli değil gibi ama halen böyle Zen'in takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yarım yıldız veriyorum. Şöyle yıldızlara düzgün yazalım. F T T Coin'e bakıyorum, hacim iyi değil. Zcash'te hacim çok güzel. Tam yıldız hak ediyor. Hani böyle bir gizli coin'lerin ilgili olduğunu düşündürüyor. Ada Coin'i tekrar görüyorum. Ada Coin'e tekrar yıldız koyuyorum ama yine bir soru işareti koyuyorum. Yani arkasındaki olay ne? E, Tau Coin'i görüyorum ama Tau Coin Bitcoin düştüğünde sert düşüyormuş. E, dolayısıyla bu coin'e şöyle e, ancak hem çeyrek yıldız vereyim hem de bir test anlamına gelen ancak bu coin geri düştüğünde e, düzeltme yaptığında alınır anlamına gelen bir ibare koyayım. Aşağı doğru bakıyorum. Luch Coin'i tekrar karşımızda görmekteyim. Luch Coin'de iyi bir açma döneminde hacim de güzelmiş. Luch Coin'e şöyle bir iki şey yarım yıldız koyayım hikayesini bilmediğimizden dolayı. Aşağı doğru gidiyorum. S T R K Coin'i görüyorum. S T R K Coin artık böyle ayrışmaya başlamış. Yani artık yeter kardeşim. Ben düştüm de düştüm. Bana ne şeyden düşüşten demeye başlamış ve artık benim toparlama ihtiyacım var demiş. Satan satmış. Ee, ama hacim yetersiz. Ee, onu söyleyeyim. Yani dolayısıyla buna yıldız bile vermeyebilirim ama S T R K ayrışmaya başlamış. En azından bunu görün dostlar. Peki bu iki raporu birleştirdiğimizde beş dakikalık ve on beş dakikalık raporu birleştirdiğimizde iki kısımda da Zencoin, Zcash, Tao gibi coinler, işte Lunch gibi coinler karşımıza çıktığını rahatlıkla söyleyebilirim. Bu coinler Bitcoin toparlandığında uçmaya meyilli olan coinlerdir. Peki. Şuradan çıkalım. S S R raporunu yazmak istiyorum. S S R raporuna bakarak iyi aşan coinleri görelim. Muhtemelen benzer coinleri göreceğiz. Bakın Kurnaz Avcı Zcash önerdiğinden beri yüzde yirmi yedi kârdaymış. Cardano daha yeni yeni önermiş. Bu önemli bir şey. Yani yüzde bir nokta yedi daha şeydeymiş, kârdaymış. Luna tarafına baktığımızda yüzde yedi nokta beş, Zen tarafına baktığımızda yüzde beş nokta sekiz. Bakın bu aslında yeni öneri, çok hani elli dört dakika önerilmiş. Kar oranı biraz yüksek aslında önerilme zamanına göre. Demek ki o da bir böyle bir trende giriyor. A R B tarafının da bu S I tarafından da bir önerilmesi güzel. Burada piyasanın aslında bir dönebileceğini düşündürüyor. Her ne kadar inat raporu şu an kötü durumda olsa da bu coinlerde bir önerilmesi piyasanın tekrar bir iştahın geleceğini düşündürüyor dostlar. O B komutuna bakalım. O B komutu şöyle: piyasadaki tüm coinlerin üzerindeki e, satış emirleri, limit emirleri, o emir defteri var ya, alış emirlerinin bir analitiğini bize karşımıza çıkartıyor. Ve bu analitiğe baktığımızda aşağı yukarı fiyatların üzerindeki satış emirleri, alış emirleri benzer bir orandaymış. Yani alış emirleri şu an daha e, azmış. E, onu söyleyeyim. Bitcoin tarafında ve Ethereum tarafına baktığımızda yani böyle, e, yeteri kadar gerilerde bir emir yokmuş. Yani belki piyasadaki sıkıntı budur. Market maker'lar bu dönemlerde böyle emir defterlerini sürekli böyle doldurmuyorlar. Ama gel-, anlık alım yapıyorlar botlarla. Hani o emirleri duran şekilde koymaktansa böyle fiyata çok yakın yere limit emirler koyarak bir market maker görevi yapıyorlar. Yani buradaki O B komutuyla birlikte karşınıza çıkan coinlerin emir defteri bakımından en sağlıklı coinlerdir. Yani neden bu önemli? Bu market derinliği en iyi olan coinler. Çünkü siz varsayıyorum iki yüz bin dolarlık aynı bir piyasa emriyle satış veya alış yaptığınızda o coin'in fiyatının oynamaması gerekir. Eğer o coin'in limit emirleri, daha doğrusu emir defteri istenilen sıklıkta değilse siz bir iki yüz bin dolara, üç yüz bin dolar alım yaptığınızda piyasa emriyle fiyatın aynen yüzde on, yüzde on beş yukarı çıkması mümkün olabilir. Bu emir defteri sık oldukça bu yüzde sıfır nokta üçe düşer. Biraz daha iyi olunca yüzde sıfır nokta bir fiyat kayması olur. Yani o anki anlık fiyattan sapmayla almış olursunuz. Yani bilin ki önemli olan o andaki anlık fiyat değildir, aldığınız fiyattır. Bu maliyetlenme açısından çok önemlidir. Satış yaptığınızda da yüzde sıfır nokta bir, yüzde sıfır nokta iki bile uzun vadede sizi zengin de eder, fakir de eder. Bu o yüzden emir defteri dolu olan coinlere yoğunlaşmanızda ciddi anlamda fayda var. Zaten S S R raporu da her anlamda size, e, bu konuda en iyi öne çıkan coinleri karşısına çıkartmakta ve Zcash burada zaten karşımıza çıkmış. Ethereum'da bir trende girmiş. E, yani Ethereum'da da bir hareketler olabilir. Ethereum'da burada işte Luna var, Luch var, Sol var, Bitcoin Cash var. Dolayısıyla bugünlerde Ethereum'da dikkat etmek gerektiğini düşünmekteyim. Diğer taraftan ben Bitcoin'deki destek dirençleri görmek istiyorum. T B T C yazıyorum. T B T C yazınca bakalım. Şimdi Bitcoin'in fiyatı doksan bin yedi yüz civarı ve baktığımızda destek alanlarının seksen dokuz bin altına indiğinde olduğunu görmekteyim. Direnç alanı ise doksan iki bin ile doksan iki bin altı yüz civarında. Yani doksan iki bin altı yüz üzerinde böyle artık böyle fiyatlanırsa Bitcoin'de yeni dönemin, hani bu haftaların yeni tepeleri olabileceği anlamına gelir. Dirence baktığımızda orta vadeli direnci de daha çok böyle yüz bin yakınların olduğunu görmekteyiz ama en yakın direncin doksan üç bin ile doksan dört bin dokuz yüz yirmi, yani doksan üç bin ile doksan beş bin bizim daha böyle geniş bir fotoğrafta, e, direnç olduğunu Mikabot bize söylemekte. Diğer taraftan Ethereum tarafındaki destek ve dirençlere bakalım dostlar. E, burada baktığımızda destek alanı kısa vadeli olarak iki bin dokuz yüz rakamlar olduğunu söylüyor. Yani şunu diyor kardeşim, Ethereum iki bin dokuz yüz rakamlara yakınlaşırsa al geç, al geç. Ha, altında çok oyalanırsa o zaman mokoko sıkıntı var orada. Yani son destek alanı burası ve demek ki Ethereum'un iki bin dokuz yüz rakam, yani iki bin sekiz yüz yetmiş üç ile iki bin dokuz yüz elli iki arasındaki rakamlar ciddi anlamda bir destek, bir duvar orası, buralardan alabilirsin. Altında da oyalanırsa o zaman bütün destekler erimiş anlamına gelir. Direnç alanı, evet burası önemli. En yakın direnç alanının üç bin üç yüz lira rakam olduğunu söylüyorum. Nereden anlıyorum? İki, sağ tarafta üç bin iki yüz yetmiş altı, üç bin üç yüz elli yedi var. Ama en sıkı, en güçlü direncin soldaki üç bin altı yüz seksen üç ile üç bin yedi yüz altmış beş olduğunu söylemekte. Yani burada şunu söyleyebiliriz. Yani Ethereum üç bin iki yüzlü rakamlar, böyle üç bin üç yüzlü rakam ortalarına doğru böyle yukarısına atabilirse artık böyle üç bin altı yüzlü rakamlara doğru giden bir hareket yapabileceğini Mikabot bize söylemekte. Destek direnç bakımından. Tekerden ben aynı zamanda G R Y komutunu kullanmak istiyorum. Biliyorsunuz bu komutu son zamanlarda çok kullanmıyorduk. Yani piyasaya özel olan özgü hangi projelerde adam akıllı nakit girişi var görmemiz açısından bu çok önemli. Made in U S A dediğimiz coinlerde ciddi anlamda bir giriş var. Peki niye Inaltrop'unu yazınca halen kırk dokuz liraya çıkmıyor? Böyle çok iyi çıkıyor.
Evet, burada aslında şunu anlamamız gerekiyor. Geriye komutuna bakınca biraz daha kafamızda bir şeyler netleşti. Yani aslında Amerikan menşeli coinlerin, yani e, işte madencilik ilkesine dayanan coinlerin aslında şu an inanç raporundan bağımsız olarak çok iyi durumda olduğunu söylüyor ve bunlara giren nakit miktarı artıyor. Yani ben burada Made in U S A dediğimiz coin'in içine bakmak için şöyle başına iki nokta üstte koyarım ki bunun bir coin değil bir grup ismi olduğunu mikabot anlasın. Zcash coin'e çok güzel bir nakit girişi olduğunu ve bu gruba giren nakitin çeyreği Zcash'e girdiğini şu an rapor söylemekte. Benzer bir oranda da Solana'ya giriş varmış. Ee, sonrasında şey yapalım. Tekrar geriye komutuna bakalım. Şimdi geriye komutunda biz e, hangi coin gruplarının iyi olduğunu anlarız. Şimdi burası yirmi dört saatlik zaman dilimi. Satıcım fazla, alıcım daha fazla. Ve şurası da on iki saatlik zaman dilimidir. Şuradaki oklar. E, bu iki ok olan hem on iki saatlikte hem yirmi dört saatlikte e, alıcının daha fazla olduğu coinlerdir. Dolayısıyla şunlar bize uymakta. Şu grup uymakta ve başkaları yok. Ve aynı zamanda nakit gücü birin üzerine, bir x'in üzerine olan coinleri seçmemiz gerekiyor. Grupları seçmemiz gerekiyor. bir x'in üzerine olması ne anlama geliyor? bir x'in üzerine olduğunda giren nakit girişi artış halinde. Nakit miktarı, nakit girişi artıyor bu coin'le anlamına gelir. Dolayısıyla hem nakit girişi olan, yani nakit gücü bir x'in üzerine olan coinleri burada görmemiz gerekiyor ki hepsi bunu sağlıyor. Dolayısıyla şu ilk dört listedekiler tamamen bizim isteklerimizi karşılıyor. Pekala, e, ben burada bir de P Z K grubuna bakalım. Yani bu P Z K grubu dediğimiz Privacy, Zero Knowledge Proofs dediğimiz hem sıfır bilgi kanıtına dayanan hem de e, mahremiyet odaklı coinleri görmemizi sağlıyor. O yüzden böyle iki isim verdik. E, burada aynı zamanda Zero Knowledge Proofs e, teknolojisine dayanan Layer ikiler de var burada. Yani burada baktığımızda Zcash'in ciddi anlamda bir nakit girişine sahip olduğunu, Zen'in de bunun peşinde olduğunu söylemekte. Zencoin. Evet, S T R K Coin'in de biraz öncesinde söylemiştik. G raporuyla birlikte yavaş yavaş ayrışmaya başlamış S T R K Coin. Yeterli bir miktarda nakit girişi var mı? Yok. Fakat onunla da bir nakit girişi olmaya başlamış. En azından e, Litecoin'in yüzde altmış yüzde yetmiş kadar bir nakit girişi olduğunu burada rapor söylemekte. Şöyle bir I O S T R K yaptığımızda markete giren hacim e, payının nakit miktarının yüzde sıfır nokta dördü S T R K Coin'e giriyormuş. S T R K Coin'i sevmediğim taraf şu. Market maker e, çok iyi niyetli değil. Belki de çok aktif değil. Saçma sapan satışlarda, küçük satışlarda bile saçma sapan düşüşler yapıyor. Arkasındaki teknoloji iyi mi? Evet, iyi. Kuantum direncine sahip olan, belki de Zero Knowledge Proofs'a sahip olan tek proje. Bu anlamda Ethereum iki ölçeklendirme anlamında e, gelecek vizyonu iyi olan bir proje. İsrail menşeli bir coin ama bu projenin kurucuların Netanyahu destekçisi olmadığını, bunlara muhalif olduğunu, hatta aralarından bazılarının e, bu yüzden İsrail'i terk etmek istediğiyle alakalı verilere ulaştım. Böyle bir araştırma yaptım. İlk başta İsrail menşeli olduğunu öğrenince e, bu coin'i almam, aldırmam, çenemi aldırmam dedim. Ama sonrasında çok tek düze düşünmeyelim. Bu adamların bir de fikrini araştıralım dedik. Yani her ne kadar Rusya-Ukrayna e, bir savaş halindeyse de Rusya'nın içerisinde Ukrayna savaşının çok yanlış olduğunu, bunun bir vahşet olduğunu, zalimlik olduğunu e, söyleyenler de var. Yani herkes bir değildir. Ya özellikle bu yazılım dünyasındaki insanlar olaya biraz daha şey bakıyor. E, esnek bakıyor. Biraz daha böyle e, nasıl desem Böyle kalıp düşüncelerle bakmıyorlar. O yüzden ben de merak ettim ve gerçekten de bir böyle, e, bir Siyonist bakış açısıyla bakmadıklarını fark ettim. İnsanları birbirine ayırmak gerekiyor diye düşünüyorum dostlar. Lafı toparlamak gerekirse yarın saat yirmi ikide Fed'in faiz kararı var. Sonrasında ekonomi politikaları hemen açıklanacak. Saat yirmi iki otuzda ise F O M C dediğimiz toplantı, daha doğrusu Powell'ın, e, toplantısı ve konuşması olacak. Buradaki mesajlar önemli ama sonuçta faiz indirimi olacak. E, buradaki ton biraz daha güvercin olursa piyasalar böyle iki üç gün çok güzel buna fiyatlanır diye düşünüyorum. Ve bu yüzden, bu yüzden de, e, piyasalarda şu andan itibaren, e, güzel böyle bir nakit geçişleri olmaya başlamış. Her ne kadar inat raporuna bu yansımasa da özellikle Amerikan menşeli coinlere bu şimdiden yansımış durumda. Dolayısıyla bu kırk dokuz üzerine çıkar bu durumdayken. A B D piyasaları açıldığında saat on dokuzdaki durum biraz daha belirleyici oluyor. Garanticiler saat on dokuzu bekleyebilir. E, bunu da söylemiş olayım. on iki ile yirmi dört arasındaki Japonya kaynaklı carry trade riskinden dolayı da o zamanlar böyle piyasayı takip edin. Japon yeni dolar karşısında ciddi anlamda değer kazanmaya başladıysa, yüzde bir falan yükselmeye başladıysa orada savunmaya geçersiniz veya savunmaya geçeriz. Bunları söylüyorum siz de tek başınıza bunda bu metrikleri takip ederek kendi portföyünüzü yönetebilirsiniz. Evet dostlar, umarım yararlı bir video olmuştur. otuz dört dakika sürdü. Ben bunu montajla birlikte yirmi dört dakika, belki yirmi üç dakikaya düşürebileceğimi, e, düşünüyorum. Umarım öyle olur. E, teşekkür etmek adına beğeniye basabilirsiniz. Yorumlarda görüşelim. Kazancınız bol olsun.